You once, and I'll tell you twice. The way I feel, here's my advice. I told you once, and I'll tell you twice. The way I feel,
Emrah Bey, bu sizin cihazınız, şebeke arızasını yaptım. Şebekemiz geldi gördüğünüz gibi. Evet, şebeke geldi gördüğünüz gibi. Evet, şebekemiz geldi. Evet, şebeke geldi. Evet, şebekesi geldi. Evet, şebeke geldi. Evet, gördüğünüz gibi şebeke geldi. Evet, şebeke gördüğünüz gibi geldi. Evet, şebeke geldi. Evet, gördüğünüz gibi şebekesi geldi. Şebeke arızasını onardık. Sim kartı takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şebeke geldi. Evet, gördüğünüz gibi şebeke full çekiyor. Gördüğünüz gibi şebeke full çekiyor. Evet, şebekemiz geldi. Evet, şebeke gördüğünüz gibi full çekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şebeke geldi. Bir problem yok. Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Here's my advice. I told you once, and I'll tell you twice. The way I feel, here's my advice. I told you once, and I'll tell you twice.